Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şöyle sıcacık, kaşarlı, kıtır ekmekli nefis bir domates çorbası yapacağım. Birçok kez defalarca domates çorbası denedim. En son yapacağım bu tarifte karar kıldım. Şaşmaz domates çorbamdır bu benim sofralarımda. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Hadi o zaman hemen başlayalım. Tencereme önce 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Yağlar eriyince 1 yemek kaşığı un attım. Şöyle unun kokusu çıkana kadar, hafif rengi dönene kadar kavurdum. Burada unu kavurmak çok önemli. Eğer az kavurursanız çiğ kokusu gelir. Çok da kavurursanız yanık kokusu gelir. Dikkat edelim ona lütfen. Sonra 1 yemek kaşığı kadar salça ekledim. Onunla da şöyle bir çevirdim. Evde daha önceden hazırladığım menemenlik domates sosum vardı. O hani kışlık yaptığımız domateslerden. Ondan da 3 su bardağı kadar ekledim. Ve biraz kaynattım ama önce şunu bir söyleyeyim. Menemenlik yaptığım domateslerin kabuğu aslında bu. Kabuğunu ben rondodan geçirdim ve domates çorbası yaparım diye özellikle birkaç şişe saklamıştım ben. Sonra bunu birazcık şöyle homojen olması için arkadaşlar şöyle iyice bir bu hani kavurduğum unu falan iyice şöyle bir emmesi lazım. İyice bir karışması lazım. Şöyle 1-2 taşım kaynadıktan sonra da üzerine sıcak suyumu ekledim. Ne kadar eklersiniz? Mesela şöyle 3 su bardağı kadar domates sosu koydum ya ben. Şöyle 1 litre kadar suyu bir boşaltın. Şöyle birazcık karıştırın. Çünkü biz bunu daha sonra mikserden geçireceğiz. Ve şimdi birazcık kaynadı ve kaynayınca da burada sanki bir kalp gibi olmuş geldi bana. Evet, köpüğünden. Evet, köpüğünü almıyoruz arkadaşlar. Bunu karıştırıyoruz. Birçok usta der ki köpüğü yemeğin lezzetidir der. Biz de onun için şöyle bir karıştırıyoruz ki lezzeti içine karışsın diye. Köpük de kendiliğinden çok karıştırınca gitti zaten. Ve şimdi blenderla şöyle bir, şimdi kabuklu olduğu için benim sosum arkadaşlar, ben biraz fazla blenderdan geçireceğim. Çünkü blender kabuklarını işte gördüğünüz gibi toplayacak. Topluyor arkadaşlar. Sakın siz bunu ayrıyetten tekrar süzgeçte falan geçirmenize gerek yok. Bakın çok da güzel, hiç tane kalmadı. Bütün kabuklarını da topladı. İstediğimiz kıvamda zaten böyle bir şey olacak. Ve benim daha önce aldığım böyle top top kekikler vardı. Bir fuardan almıştım ben bu kekikleri. Ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'da böyle bazı ilçelerde böyle şeyler Yöresel ürünler satıyorlar arkadaşlar. Ben de oradan almıştım. Ve daha sonra elimle böyle üfledikten, ezdikten sonra da üzerine böyle bir attım ama bir koku geldi, mis gibi kekik kokusu. Kaşarımı da hemen rendeliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak yine. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna ve abone değilseniz lütfen bir de rica etsem abone olursanız çok sevinirim. Hemen rendelediğim kaşarları da çorbanın ortasına şöyle bir görsellik olsun diye koyuyorum. Mikrodalgaya attığım, doğradığım böyle ekmeklerim vardı. Hemen onları da kızarttım. Güzelce çorbamın, peynirimin kenarlarına şöyle bir dizeceğim. Eğer siz daha farklı yapıyorsanız domates çorbasını lütfen benimle paylaşın. Yorumlarda da buluşalım lütfen. Ve arkadaşlar servisi hazır. Afiyet olsun sizlere. Hoşça kalın.